Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimize aklımızdaki kişinin sizler hakkındaki duygu ve düşüncelerini masaya yatıracağız arkadaşlar. Ne hissediyorsa şu anki güncel enerji akışında at, adım atışları, düşünceleri, faaliyetleri ve e, düşünce analizlerinde, yani gelecek e, vurgularında nasıl adımlarda, nasıl enerjilerde bulunacaksa bize tek tek anlatacak burada. Yapmanız gerekenler, aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyeceksiniz ki enerjileri buraya net yansısın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım olacak arkadaşlar ve zamansız bir açılım, zamanlı ve zamansız bir açılım olacak. Ne zaman izlemeye e, geçtiniz, bu açılım o anki enerjinizin açılımı olsun diyerekten niyetimizi ettik. Şimdi e, aklınızdaki kişinin ismini üç kere söylediniz. Onun enerjilerini buraya yansıttık. Diğer yapmanız gerekenler de abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz ki benden her daim haberdar olasınız diye arkadaşlarım. Eğer ki e, uyumlandınız, e, birebir iletişime geçmek istiyorsunuz. O zaman ise Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz canlarım. Hadi bakalım başlıyoruz. Bütünün hayrına bir açılım olsun diyorum. İzleyene ve dinleyene özel bir açılım olsun diyorum ve başlatıyorum. Evet arkadaşlar, gözlerimizi kapattık. Aklımızdaki kişiyi şöyle yenileyelim, güncelleyelim enerjilerini. Bize net detaylar versin. Her bir karmamda üç vuruşlar yapıyorum. Yani vuruşlarımla onu uyandırıyorum arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bir kartım yere düştü. Onu hemen e, alacağız. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar enerjilerimizi yükleyelim. Hemen şuradan da duygu ve düşüncelerine yönelik açılım yapacağım. Sizler de bu açılımları göreceksiniz. Başlıyoruz. Soruya cevaplar verdi. Bilginiz olsun. Yani altındaki kart açılımının nedenini e, e, olumlu ya da olumsuz bir enerji. E, sizin, yani onun da size karşı soruları var. Sizin de ona karşı sorularınız var. E, anlam veremediğiniz hal ve hareketleri çok büyük, fazla büyük bir ihtimal. Sorularla gidiyor bize de. Hazırsanız bizi net, bizi detaylandıracak aklınızdaki, şöyle kaçamaz yani. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, of, güncel enerji akışlarımız, aklınızdaki kişi. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz canlarım.
Hepsini açalım. Hepsini yorumlayalım. Yoksa karmik enerjilerde bulunuyoruz. Çok farklı boyutlara gitmeyelim. Evet, şöyle açalım bunu da. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Sizler de net, detaylı ve görün diye yapacağım bunu. Bakın, aklınızdaki kişi kendi işinin patronu, işlerle alakalı e, babaç bir karakter olabilir. Kendisi baba olabilir ya da babaç, kendi işini yapmak isteyen ya da kendi işinin patronu olan ve işleriyle alakalı bir takım sıkıntı içerisinde kalan bir enerjideymiş. Bulunduğum ortamda, bulunduğum döngüde kaçış enerjisi içerisindeyim. Her şeyden, herkesten kaçmak istiyorum. Sanki çıkmazın içerisinde olan düşünceleriyle, hareketleriyle toparlama enerjisine giderken beklediği bir takım olaylar umulmadık döngülerde sıkıntılara sebebiyet verdiğini söyleyebilirim. Ee, bazı konularda yapmış olduğu işlerle alakalı özellikle on dokuz enerjisi verdi. Yani on dokuz ve on sekiz bu ne zaman olabilir? Ee, bakın on dokuz ve on sekiz bir şeylerle alakalı imzalar yap, bekle, beklentileri varken yirmi sekiz vurgularda artık o beklentisi ortaya çıkacak. Yani e, bu nedir? E, aynı ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Aynı iş fonksiyonlarınız olabilir. yirmi sekiz Mart e, vurgularında sanki gitme eylemleri, gidecek, kaçış döngüsü, farklı bir boyut döngüsüne gitme eylemleri içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Arkadaşlarım, ben burada e, iletişiminiz ve engellerinizin olduğunu, iletişiminiz, iletişimi kesmesini, e, hayatında köklü bağlarda görmezden gelen bazı sıkıntıların içerisinde düştüğünü ve bana diyor ki burada ben çok ikilemde kalıyorum, e, çok arafta kalıyorum. Evet, sen benim için çok özel ve çok güçlü bir bireysin, bir insansın ve senin yanında olmak beni de cesaretlendiriyor ve güçlü gösteriyor. Ama bazı bitişlerimiz oldu, bazı kayıplarımız oldu. Bakın, aklınızdaki kişi öyle bir çıkmazın içerisine girmiş ki her şeyden, herkesten kaçma enerjisine girmiş geçmiş vurgularda. Ve sizinle ciddi bir beraberlik düşünürken bitirme döngülerine gitmiş olabilirsiniz. üç gün ya da dört gün önce çok ciddi, çok güzel ya da e, ayrılmadan ya da engeller konulmadan, iletişimler geçilmeden bir haftaki enerjinize baktığımda e, daha böyle her şey mükemmel, her şey harikayken pat diye iletişimlerin kesilmesi, engellerin konulması, bitiş enerjilerinin konuşulması ya da konuşulmaması gibi durumlar. Yani ne olduğunuzu anlam verememişsiniz bazı döngünüzde. Arkadaşlar, e, başka bir şehir, başka bir tutku, başka bir yolculuk enerjisi. Aklınızdaki kişinin kendine ait bir döngüsü, kendine ait bir yuvası, dünyası olabilir.
Ama bu dünyanın içerisine belki sizin dünyanız, belki sizin yuvanız, aşk ve tutkuyla bağlıydınız bu döngüye. E, eşinize diyeyim, do, e, sevgi, sevgi boyutunda belki anlaşarak evlendiniz, nişanlandınız, sözlendiniz diyelim. Ya da sevgiliydiniz, ciddi bir boyuta taşıyacaktınız. Aklınızdaki kişinin geçmişi olabilir. Geçmişte yapmış olduğu hatalar ortaya çıkacakmış. Bundan dolayı sizin için bir mücadele etmesini göstereceksiniz. Ve bana diyor ki burada, ben seni dünyama aşkla tutkuyla soktum ve tekrar mücadele edip senin bu aşk ve tutkunu geri kazanmak için mücadele edeceğim diyen bir enerjide. Çok güzel düşüncesinde aşk ve tutku olduğunu söyledi. Evet, finansal açıdan e, biraz zamana ihtiyacı varmış arkadaşlar. O yüzden size dönemsel arkasını dönmüş. Ama bu dönüşler e, tamamen dönüş değil arkadaşlar. Dönemsel dönüşler. Sana arkamı dönsem bile düşüncelerimde hala sen varsın diyen ve sizden zaman isteyen ya da bu engellerin, bu iletişimsizliklerinizin nedeni e, zamandan kaynaklı. Yani biraz zamana ihtiyacım var çünkü finansal konularımda ciddi problemler yaşıyorum. Bunlarla uğraşma enerjisindeyim diyen bir aklınızdaki kişi. Aslında e, bazı konularda aklınızdaki kişinin burada biten enerjilerinden kaynaklı. Belki geçmişi var, geçmişte bir yıkım yaşadınız. E, eşit konumlarda olabilirsiniz. Sizin de aynı şekilde geçmişiniz olabilir, ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ama ya da geç, e, hayatlarınızda farklılıklar, farklı insanlar olabilir. Ama bazı konularda yakalanması söz konusu. Ve bu sizin yakalanmanız ya da aklınızdaki kişinin gizlediği olayların ortaya çıkması söz konusu olmuş arkadaşlarım. Özellikle bakın burada S harfi, A harfi, e, M harfi, İ harfi, E harfi, İ harfi, L harfleri görüyorum arkadaşlarım. Özellikle onlu vurgular dedi. Belki on günün enerjisinde, belki onlu vurgular, belki on ay, belki on yıl, belki onuncu ay enerjisinde tekrarlanmalar, tekrar gelişler gündemde olabilir. Özellikle ben burada olgun, yani otuzun üstünde bir karakter, yani kırkın üstünde olabilir. Hatta otuzu geçik enerjiler, kırkın üstü vurgular görüyorum. Ee, mesela yetmiş dört yetmiş beş enerjiler, yetmiş beş yetmiş dört, yetmiş beş yetmiş dört doğumlu olan arkadaşlarımızın geçmişteki vurgularında yaşamış olduğu bazı problemler, e, hayatlarına aldığı yenilikler, yani geçmişindeki vurgular ortaya çıkma an meselesiymiş. Ailesel bazı konularınızda bazı sıkıntılar olacakmış. Bu eşinizin olabilir, sizin olabilir. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, A, S, L, I, yani hep böyle A'lı, L'li, I'lı enerjilerden gidiyorum ama gerçekten vurgular çok karmik. Bakın burada seksen bir seksen üç doğumlu enerjiler de var. Eş faktörleri var ise hayat enerjilerinizde ee, bazı sıkıntılar, e, ailenizde bazı problemler, anne faktörü, aile faktörleri e, devreye girmesi söz konusu olmuş olabilir. Bir takım problemleriniz ön planda olduğunu söyleyebilirim. Aklınızdaki kişinin e, yakalanma gibi durumları söz konusu. Bazı olayların, bazı sakladığı sırların ortaya çıkması gündemde. Huzursuz bir döngüde, huzursuz bir aile ortamı varsa bu kendi ailesi olabilir, kendi özel ailesi olabilir, yani yaşadığı aile ortamı olabilir. Huzursuzluk enerji ya da sizin bir aile ortamınız var ise aklınızdaki kişiyle huzursuzluklar gündeminizde. Bu huzursuzluklar hem konuşmalarınızda hem kemirici tavırlar, senli benli enerjiler ve parasal konuların devreye girişi ve üzerinizde bazı okumalarının, sinsiliklerinin, sinsiliklerin olduğunu söyleyebilirim. Özellikle aklınızdaki kişinin kendi ailesiyle alakalı bir takım sıkıntıları olabilir. Bazı şeyleri kabul ettirmiyor olabilir. Kemirici insanlar olduğu için bazı olayları kestirip atması, düşüncelerini, hayallerinizi ortaya çıkartması için yani artık diyor bu huzursuzluğa yaşamak istemiyorum, ben çok boğuldum, bunaldım diyen bir aklınızdaki kişi varmış arkadaşlar. Öncelikle e, sizi kaybetmek hiç istememiş, bunu söyleyeyim. Sizin masumca sevdiğini, size karşı aşk ve sevgi beslediğini, ikinci bir şans isteyeceğini söylüyor bana. Çünkü bazı yapmış olduğu hatalar e, sizden ikinci bir şans. Yani ben seni elim kaybetmek istemiyorum. Ben bir hata yaptım. Bu hatamı düzeltmek için çabalama enerjisine geçeceğim. Ee, evet sen çok masumsun. Sen bunları hak etmiyordun diyen bir döngüde. Arkadaşlarım burada e, bir yolculuk, yani gönül yolculuğu, e, güzel enerjileriniz olacakmış. Lakin e, belki şansı, yani o ikinci şansı siz değerlendireceksiniz, affedeceksiniz ve masumca sevginiz var. Ee, senin, sizin gerçekten masumca davrandığınızın, masumca yaklaştığınızın bazı konularda e, farkında olacakmış ve bir şekilde eğer ki bir yalanını yakalamak var ya burada, hemen bir çaprazında da bir ihanetini, bir güvensizliğini yakaladıysanız belki bu ikinci yakaladığınız olay ve ikinci bir şans vereceksiniz, e, vermiş olabilirsiniz. Ama yine aynı şeyleri yapar mı gibi düşünceleriniz var. E, M, E harfleri, E, F, e, ve F, L ve R harfleri görüyorum arkadaşlarım. E, yakında e, böyle uzun vade, belki uzun zamandan beri görüşemediğiniz, konuşamadığınız, belki kayıp enerjiler içerisinde olduğunuz, bitiş döngülere gittiğiniz enerjileriniz var ise aklınızdaki kişi sizi kaybettiği için ciddi anlamda çok acı çektiğini söylediği bir vurguda olduğunu söylüyor. Çünkü sizi tüm kalbiyle, tüm masumiyetiyle e, sevdiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi söz konusu. Aydınlık enerjiler, evet diyorsunuz ki artık yani bana e, bir şeyleri göstersin. Yani bir şeylerin e, netliğini kır. Ben senin hayatında neyim, ne ifade ediyorum? E, bir yola çıkmamız gerekiyor seninle. Bunun için yap. Mesela nedir bu arkadaşlarım? Ayrılmalı, barışmalı ilişkiniz vardır. E, bazı konularda, parasal konularda yalanlarını, e, yakalanmaları, ihanet yakalamalarınızı, e, yani bir şeyin yakalamışsınız, bir yalanını yakalamış olabilirsiniz. Ve belki geçmişte, belki gün, güncelinizde, belki gelecek enerjinizde bunu yakalayacaksınız. Yani artık bir netlik konuşması yapacaksınız. Yani ben sizin hayatınızda neyim? Artık o da aklınızdaki kişi bu zamana kadar hep kaçmış ya duygularından, düşüncesinden, sıkıntılardan hep bir bahane üretmiş olabilir. Aydınlatacak. Evet, sen benim ışığımsın. Sen artık yol almamız gerekiyor. Bazı konularda bazı şeylerimizi e, netleştireceğiz. Yani yüzük takacaksak yüzük takacağız. Evleneceksek isteyeceğiz, tanıştıracağız. Bir şekilde bu çabalama enerjisi içerisinde olacağını söylüyorum. Aklınızdaki kişi arkadaşlarım e, asker, yani uzman olur, çavuş olur, polis olur, sav, şey olur, yani ne dedik, polis olur dedik, savcı olur, subay olur dedik. E, yani bir rütbeli askerimsi bir, belki asker olabilir, askerde olabilir kendisi. Ee, bir yolculuk enerjisi, gelmek, konuşmak, sevmek e, ve merak enerjisi içerisindesiniz. Aynı şekilde siz de, o da sizi çok merak ediyormuş. Evet, aranızdaki bağ arkadaşlarım gerçek aşk, gerçek sevgiye dönüşecek, dönüşmüş ve güzel teklifler, güzel haberler, güzel enerjilerle ilişkinize devam edeceksiniz. Çünkü kesinlikle dörtlü vurgular, bakın dörtlü vurgular yirmi dört, dört, on dört, yirmi dört, dört ay içerisinde bahar, yaz ayları, yaz ayları gibi döngüleriniz var. Çok güzel zamanlar geçireceğiniz bir olay. E, belki birlikte planlarınız var, tatil planlarınız olabilir, düşüncelerini. Çünkü burada ne diyor bana? Ben seninle hayal ettiğim şeylerimi, yani sen bana sözler söylüyorsun, hayallerimiz hani bir şeyler olacak, şu tarih bu tarih şöyle veriyorsun. Ama diyorsunuz ki bunu faaliyete geçiremiyorsun, bu sözde kalıyor. Artık bunlar E, toparlama enerjisiyle gündeminize gireceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bizimle konuşsun aklınızdaki kişi şu an ne hissediyormuş sizlere karşı, net bilgi versin bize. Şu an seninle duygusal bir yol ayrımında olabilirim. Ama biliyorum ki sen de beni düşünüyorsun, ben de seni düşünüyorum. Ee, biz çevresel bir takım problemler, duyumsal e, sözler ya da bir takım e, çıkmazın içerisinde kaldığımız olaylardan ötürü e, benim geçmiş, benim hayatım, e, belki sana karşı yoğun duygularım vardı ama şu an gerçek anlamda düşüncelerimde sen varsın, hayallerimde sen varsın ama seni e, ne bir duygusal bir ayrılık enerjisine gitmek zorunda kaldık. Sen benim için çok özel bir insansın. Her daim etrafına pozitif saçan, otoriter, nerede nasıl hareket etmesini bilen, kökeni olan, e, konuşmayı nerede nasıl konuşmasını bilen, nasıl bir ortamda nasıl davranacağını bilen bir karaktersin. Senin yanında uyumlanıyorum. Senin yanında çok mükemmel hissediyorum kendimi. Ama bu aralar özellikle kafam o kadar çok karışık, o kadar allak bullak ki e, gitmek ist- yani gitmem gereken döngüler var. Ama kafamda, düşüncelerimde hep sen varsın. E, çok karmik döngülerdeyim. Çok kafam karışık. O yüzden elim kolum bağlı gibi duruyorum. Bazı konularda evet e, diyorsun ki e, tutkun var. Senin de bana karşı tutkun var. E, kendime ait bir dünyam olmasaydı ya da kendime ait bir düzenim olmamış olsaydı şu an bir saniye bile durmaz. Hemen senin yanına koşar, bir şekilde sana aşkımı ve tutkumu e, rahatlıkla anlatabilirdim. E, aramızda e, biraz zaman var. Yani keşke zamanında olsaydı bazı olaylar. Keşkelerim var, pişmanlıklarım var. Dönemsel sana arkamı döndüğüm konularda pişmanım. Çünkü e, sen benim için çok önem arz eden bir karaktersin diyen. Aranızda yaş farkı olabilir. E, sizin bir geçmişiniz olabilir. Belki onun ailesinden kaynaklı size karşı arkasının dönmelerinin sebebi, temel kaynağı bu olabilir. Ama ben sana tüm detaylarımla, tüm sevgimle, tüm enerjimle, sevgi boyutuyla gelmek isterken arkamı dönmek zorunda kaldım. Bazı olayları problem haline getirmiş olabilirim. Yaş farkı, senin geçmişin, geçmiş enerjiler. Ee, belki siz evlenip ayrıldınız, o bekar hiç evlenmemiş olabilir. Bir takım ya da tam tersi olabilir. Yani bir şeyleri kabullendirememe ya da hayatındaki imkansızlıkları karşısına çıkartması ve net kararlar verememe gibi durumlarda arkamı döndüm sana diyen ama <clears throat> Sen benim için e, bazı şeyleri kabullenme enerjimsin. Evet, senden, seni seviyorum, sana karşı aşk besliyorum ama e, senden de bildiğin kaçıyorum. Soğuk enerjilerde davranıyor olabilirim ama bu sana olan sevgimde azalmasında bir sebebiyet olduğunu düşündüremez. Evet, ben senin bu şekilde anlaman için, bak senin bu şekilde anlaman için bu şekilde soğukluklar yaşatıyorum. Ama senin düşüncelerimde hala aynı yerdesin, aynı sevgi döngüsünde devam ediyorsun. Evet, bir takım arkandan işler çevirdim. Belki tökezledim, ihanetleri ortaya çıkarttım, beni yakaladın, sana yapmaman gereken şeyleri yaşattım. Bundan dolayı o kadar pişmanım ki iki yakan bir araya gelip toparlanamıyorum. Sanki senin o köklü enerjilerinden e, deriz ya biz beddua mı ettin ya da e, ne yaptın bana, ben çok kötüyüm, çok kötü hallere girdim gibi e, ciddi kayıplarım oldu. Yakalanmalarım oldu, tökezlemelerim oldu, bir takım arkamdan işler çeviren insanlar oldu. Yani ben artık en dipten başlama ve burada çabalama enerjisine girerekten toparlamak istiyorum. Ama bunu seninle yapmak istiyorum. Pişmanım, affetme enerjisine sana adım atacağım. Ee, ve keşkelere olan bir karakter olduğunu söylüyor olabilir, söylüyor kendisi. Arkadaşlarım, kendisi e, aklınızdaki kişi girdiği ortamda, ortamlarda ön planda olmayı çok seven, belki parasıyla, belki giyimiyle, kuşamıyla, belki de konuşmalarıyla e, ya da girdiği o mekan enerjilerinde ön planda insanların dikkatini çekmeyi seven bir aklınızdaki kişi var. Ama <laughs> ben böyle bir karakterim, bunun farkındayım. E, görselliğe önem veren bir karakter. Aynı zamanda birazcık da çapkın bir enerjisi var. Ama buna rağmen sizin hani hayatına hani birçok insan girer, birçok ortama girer, artık o şey ortamlardan sıkılan ama sizin hayat, siz onun hayatına girdikten sonra sizin ne kadar masumca ve masumiyetinizi bilen e, ve sizden asla vazgeçemeyen bir karakter. Aklınızdaki kişi, bak düşüncelerimden çıkartamıyorum diyor çünkü. E R K A N. Arkadaşlarım, aklınızdaki kişi bakın A H M T harfleri, M U R A T harfleri, hep S ve A U harfleri gidiyorum şu an için ama e, sinsilikler var etrafında, konuşmalar var. Bir ortamda çalışıyor iseniz ya da kendi aklınızdaki kişinin iş ortamında kaygı duyduğunuz, şüphelendiğiniz bir takım olaylarınız olabilir. Ee, bazı sinsilikler hissediyor olabilirsiniz. Ee, ya da aklınızdaki kişinin bir takım problemleri söz konusu. Ee, bunu çözümleyeceğini söylüyor. Yani çıkmazın içerisinde olduğunu, bir takım sıkıntılar içerisinde olduğunu ama bunu toparlayacağını söyleyen bir aklınızdaki kişi. Ortak arkadaşlarınız birbirinizi tanıyan, sizin olmanızı istemeyen, sizin hakkınızda farklı konuşup ona farklı konuşan insanlar varmış. Bu yüzden İkilemde kalışları, bu yüzden aydınlanmalarda geç kalışlarınız olmuş. Ama merak etmeyin, sizi merak ediyor, uzaktan bakıyor, engelleriniz, iletişimleriniz yok ama çok yakında iletişime geçeceğini, blokajlarınızın ortadan kalkacağını ve tüm engellerini aşaraktan size adım atma eylemleri içerisine girecekmiş. Ama lakin ailesel bir takım problemler var. Kendi ailesi olabilir, yaşam, yaşam enerji sizin anneniz olabilir. Ama bir takım e, onun zihnini meşgul eden ya da onu e, kararlarını kendisi veremeyen ya da kendi kararlarını saygı duymayan aile ortamları içerisinde olan bir aklınızdaki kişi. Hani o yüzden böyle hal ve hareketlerinde tutarsızlıkları olabilir. Bu yüzden onu alttan alın ve sessiz enerjilerde kalmaya devam etmeniz gerekiyor ki o insan size çok rahat bir şekilde adımlarını atsın. Çünkü gelmek istiyor. Bahaneler üzerine bahaneler üreten bir aklınızdaki kişi tökezlemiş durumda. Toparladıktan sonra ilk adımı gelmek olacakmış. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkürler.